Mükemmel bir yükselişteyim. Tüm bedenimde enerjiyi hissediyorum. Sadece yapmam gerekeni yapıyorum. Mükemmel bir yükselişteyim. Minnettarım bunları yaşadığım için. Beni mükemmel kadın yaptığın için minnettarım. Ben bu yolda ilerlemeye hazırım. Sadece adamın hazır olmasını bekliyorum. Yeniden başlamaya hazırım ve elimden gelenin en iyisini yapacağıma söz veriyorum. Bana güç ver ve bana eksik parçamı gönder. Her zaman beni ve dostumu koru. Bana her zaman doğru yolu göster. Her zaman doğru insanlarla karşılaştır. Adamı iyileştir ve olması gereken adam yap. Adam olsun ki bu yolda benimle sana yürüsün. Ben yola çıkmaya hazırım. Sen benim için en hayırlı kapıları aç. Bu yolda çok şey öğreneceğimi ve mükemmel kadın olacağımı biliyorum. Ve her şey için o kadar minnettarım ki. Bana her zaman doğru adımları gösterdiğin, beni yönettiğin için. Ben sana sonsuz güveniyorum. Sadece senin emrinde ilerlemek ve görevimi yapmak istiyorum. Bana bu yola çıkmama izin ver. Beni en mükemmel şekilde bu yolda ilerlet. Hayatım boyunca bu an için eğitilmiş gibiyim. Her şeyin mükemmel olacağını hissediyorum ve biliyorum ki her şey bir anda mükemmel olacak. Her şey benim için mükemmel. Tüm bunlar için minnettarım. Bana her zaman doğru yerde, doğru insanlarla olma şansı ver. Adamı mükemmel adam yap ve görevinin başına gönder. Sınavını bitir ve eve gönder. Benim ilerlemem ve onun ilerlemesi için birbirimize ihtiyacımız var. Doğru yolsa sen bizi bir araya getir ve bu yolda bizi birleştir. Görevimi yapmam için tüm eksiklerimi tamamla. Çünkü ben eksiğimi bilmiyorum. İlerlememize izin ver. Bana ve adama ilerlememiz için şans ver. Bizi buradan çıkar ve ilerlememize izin ver. Her şey için sonsuz minnettarım.